Selam gençler. Keşif gezimizin son bölümündeyiz. Yani 6. bölümdeyiz. Hiç yenilme hakkımız yok. Şu an son maç. Bakalım bizi ne bekliyor? Bir desteğiyle şuraya kadar geldik. Son maç. Karşı taraf da son maçında olacak. Son maç yapan biriyle eşleşeceğim. O da şey oynayacak. Dikkatli oynayacak. Bakalım. Ne kadar şart verecek acaba? Karma yok ya. Karmam yok. Karma alabilirim. Bakalım. Heimerdinger Ashe. Riposte kalsın mı? Riposte da gitsin şu an. Bariyerim var en azından. Fiora'ya şey yapabiliriz. Şimdi Heimer'i çalıştırmamam lazım.
Take a look at this.
Onun için Challenger'lara sahip olduğum için mutluyum şu an.
Time to get my hands dirty.
Heimer'i çekip öldürürüm. Biraz daha dikkatli oynayacağım oyunu. Piltover Zaun karşısı. İlginç. Peki gel. Hangisini çekeceğini düşünüyor şu an. Şu kart gerizekalı bir kart bu arada ya. Fiora'ya düşsem şu an bir dahaki tur ben bunu hiçbir şekilde savunamam Fiora'yı. Yani Fiora'yı hiçbir şekilde savunamam. Çünkü elimde bariyer kartı yok. Düşerim. Fiora ile bunu çeker. Fiora ile bunu öldürür. Onun için ben şunu düşeceğim. Fiora yerine şunu düşeceğim. Yerin güvenliğini sağladıktan sonra Fiora ile şey yapacağım. Sen şampiyon çektin, iyi hoş güzel kardeşim de.
Nothing escapes.
Var mıdır lan Frostbite'ı? Bak bana attığın tavşan senin kartından önce ölmedi. Şimdi eş düşebilir.
All the world on one arrow.
Eşi bununla öldürebilirim bu arada. Şuna bariyer verelim.
Got your back!
Ama işin kötü yanı eş saldırırsa şunu stunlayacak bu sefer.
Ya Ashe'i bu tur öldürürsem eğer gerçekten güzel olacak. 2 manaya oynayacak büyüsü yok bu arada ya. Ama buna Frostbite atabilir. Şu an düşünüyor. Saldırsam mı saldırmasam mı? <clears throat> Bunu mecbur denemek zorundayım. Ha, güzel çalıştı. Bir dahaki tur yine biraz daha hasar çıkacağım. Poro da gelsin. Şu Poro'yu da oynayacağım. Güzel 1-1-1-1 çalışıyorsun. Hepsi öldü. Bir tane kart. Şu kart gerçekten tilt ya. Ama Radiant'ımı düşerim şimdi. Problem değil.
I fight for the fallen!
Ashe'i öldürdüm. Kaç tane eş var acaba elinde? O şampiyon çekme kartını kullanarak eş aldı zaten eline.
Faster than my arrow? I think not.
O zaman şöyle bir şey yapacağım. Bunu oynayayım ki Radiant şey olmasın. Eş saldıracak büyük bir ihtimal şimdi bana bu. Saldırdığı zaman en azından şu Frostbite'lanır. Yani şu an adama bildiğin Frostbite kullanması için şu kartı saldırmadı. Ne düşünüyor acaba ya? Şu an Fiora'ya çekmem mantıksız olacak. Onun için şu kartı düşeceğim. Ashe'e Frostbite tutturacağım. Ashe'e Frostbite tutturduktan sonra bütün kartlarıma Challenger özelliği vereceğim. Ashe'i bununla çekeceğim. Ashe'i o şekilde öldürmeyi düşünüyorum. Geri kalanları da ya şunu tutarım elimde büyük bir ihtimal. Frostbite olabilir. Şu 6 manalık bir tane Frostbite var ya, onu atabilir. Onun da manası bitmiş olur. Benim de manam bitmiş olur. Ha, bak bu kart çok sıkıntı bir kart şu an. Fiora oynasam bunu oynayacak şeyim olmuyor. Onun için şunu yapıyorum abi. Yani bunu yapmak zorundayım. Şu. Şimdi bekle. İlk başa şunu koyuyorum. İkinci bu. En sona eşi çekeceğim. Eş sen buraya geliyorsun. Tough kart sen buna geliyorsun. Tamam mı? Sen Şuraya geliyorsun. Kurta şey çıkartmıyoruz abi. Kurt çünkü Frostbite attığı zaman sıkıntı yaratacak. Ama kurtu <clears throat> bunu gerçekten kurtu mu şey yapıyorsun? Bir dahaki tur bu kurtu eğer şu birimler ölürse rahat edersen biraz kurtla bana saldırdığı zaman bunu şey yapıyor. Frostbite geldi. Peki. Eşini korumayı tercih etti. Yani korusun çünkü başka eşi yok büyük bir ihtimal elinde. Tamam. Problem değil. Tamam. Tavşanın ölmesi kötü oldu ya. Ripostum var bu arada. Bir şeye Frostbite at. Şimdi mantıklı düşünmem lazım. Fiora'ya düşmemin bir anlamı var mı? Bence yok şu an. Diğer Challenger'ı düşersem şu kartı şu an oynayamıyorum. Bu kartı bu arada ilk defa oynayacağım. Problem değil. Fest. Kurt da bunu çekecek aklınca. Challenger'ı düşebilirim şu an. Fiora'ya düşmeyeceğim, bunu düşeceğim. Challenger'ı öldürecek. Yani mantıklı olan o olur. Kartım da azaldı elimden. Bir de Heimerdinger belası çıktı başa. Eşimi öldürmek mantıklı, Heimerdinger'i öldürmek mantıklı şu an. O zaman bunu ben saldırırken yapabilirim değil mi? Tamam. O zaman şu ikisiyle saldırsam ya da üçüyle saldırmış olsam Heimerdinger'i buraya çekeceğim. Bunu değiştireceğim. Okey. Bir şeylerle savunmak zorunda şu an. Şuna Frostbite atacak büyük bir ihtimal. Radiant'ın önüne şunlardan birini koyacak. Ben Radiant'ı şunu buna çevireceğim.
No backing down.
Get off my stage!
Heimer'i çalıştırmak istemiyorum ya.
Lock the target.
Büyük bir ihtimal Frostbite'ı var. Eşi oraya koyduğuna göre, koymadığına göre bir şeyler olacak.
These are our lands!
Ha, ilk onu mu seçmem lazımdı lan?
Added to the bug list. Beautiful, the charms.
Neyse problem değil. İki canı kaldı.
You want excitement, you gotta leave the city.
Always two steps ahead.
Rally hakkımız olsaydı bitirirdim onu. Dested Rally olsaydı. Tryndamere. Gerçi eşi bitti elinde. İki tane eş vardır en fazla. 3 eş almam yani. 3 eş almış olabilir mi? Yani 2 eş 2 Heimerdinger'le oynuyor. Bir tane elinde Heimerdinger kullanıyor. Tutuyor bence. Yani mantıklı açıklaması öyle olur. Şu an birim fazlalığı bende olduğu için biraz rahatım. Yani challenger'larım var. Yani saldıracağım zaman şimdi mesela Tryndamere'e düşeceğim bu tur. Tabii challenger'larıma herhangi bir sorun çıkartmazsa. Ha, Fiora'yı öldüreceksin sen. Tamam öldür, problem değil. Ben bir de sana Tryndamere atayım. At bütün mananı Tryndamere'e. Hadi termodinamik vardı sende. Tamam, Fiora'mı öldürdü şu an.
Protect us all.
Hiç problem değil. Hiç problem değil. Hiç problem değil.
Treasure.
Gel vur 6'yı.
Glory.
Pes ver. Oyun bitti galiba. Ha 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 ha. GG. 7000. Güzel. Ödülleri açalım hemen. 1500 XP'm de geldi. XP bölüm azaltmışlar galiba. Emin olamadım. Ya ikinci sınava girsem sadece XP alacağım için pek şey değil. Onun için çekil ve ödülleri al diyorum. Şampiyon kapsülü ve 3000 şart. Tertemiz. Heimerdinger geldi. İki tane Heimerdinger'im oldu. Güzel. Heimerdinger lazımdı bana. Şimdi. Şart vermedi mi 3000?
Şart nerede? Neyse. İzlediğiniz için teşekkür ederim dostlar. Keşif gezisi bu şekilde bitirdim. İyi bir şekilde. Ha, şardım geldi bu arada. Şu an baktım da. Düzeldi. 5633 şardım var. Aslında şöyle şampiyonlara baktığım zaman sadece şampiyonlara bakalım dedim. Ondan sonra videoyu sonlandırayım. <clears throat> Şimdi ben de bir tek şampiyon olarak açık olmayan bir karmam var. Heimerdinger 2 oldu. Ne alacağımı emin değilim henüz. Teemo ile pek oynamayı sevmiyorum mantar destesiyle. Belki Draven alırım. Gerçi Draven bilmiyorum da karma alabilirim. Yani karmaya gerçekten ihtiyacım var. Karma gerçekten hani eksik. O zaman bir tane patlatayım, bir tane karmamız olsun. Hatta bir tane daha alabilirim ya. Çift karma yapmış olurum. Şu alım geçmişinden 100 şart daha bulursam, tabi iade ederse bana oyun. 100 şartı yok. 3000 karmalık şey var zaten, şimdi aldım onu. Neyse şart kalsın. Şart illaki kasılacak. Bir tane daha karma alırım. O şekilde ilerleriz. İzlediğiniz için teşekkür ederim dostlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.